Efendim Allah semavi ve arazi afetlerden korusun diyelim, bir afet sorusu çözelim. Soruda diyor ki aşağıdaki haritada bazı doğal afetlerin yoğun olarak yaşandığı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangisinde belirtilen afetin görülme ihtimali daha düşüktür? Bakalım A'da diyor ki bir numaralı bölgede kasırga çok yoğun yaşanır. Şimdi kasırga sıcak kuşak okyanus kıyılarında ani basınç farkı sonucunda oluşan ve Allah korusun dedirten rüzgarlardır. Kasırganın en yoğun yaşandığı yer Meksika körfezidir. Dolayısıyla bu doğrudur. B şıkkına bakıyorum, iki numaralı bölgede volkanizma riski fazla demiş. iki numaralı bölge nerede? İskandinav Yarımadası'nda. Arkadaşlarım İskandinav Yarımadası birinci zamanda oluşmuş masif arazilerle kaplıdır. Dolayısıyla masif araziler sert dayanıklıdır ve buralarda deprem, volkanizma gibi tektonik hareketler çok fazla yaşanmaz. Dolayısıyla bu yanlıştır. Ha kalkıp da şu İzlanda'yı taramış olsaydı orada volkanizma riski fazlaydı ama orayı taramamış. Dolayısıyla cevabımız ortaya çıkmış oldu. C şıkkına bakıyorum, üç numaralı bölgede kuraklık çok yoğun yaşanır demiş. üç numaralı bölgede Kuzey Afrika'da Büyük Sahra Çölü var ki oraya biz Sahel kuşağı diyoruz. Dünyada kuraklığın en yoğun yaşandığı yerdir. Doğrudur. D şıkkına bakıyorum, dört numaralı bölgede sel ve taşkınlar çok yoğun yaşanır. dört numaralı bölge nerede? Zavallı Bangladeş'in olduğu yer. Özellikle Himalayaların eteğine düşen yağışın tamamı buraya düşüyor. O yüzden sel, taşkın, heyelan, daha doğrusu afet deyince aklımıza burası gelir. E şıkkına bakıyorum, beş numaralı bölgede tsunami riski fazladır demiş. beş numaralı bölge nerede? Japonya'da. Zaten tsunami Japonca'da liman dalgası anlamına gelir. Deprem, volkanizma, tsunami'nin başkenti Japonya'dır arkadaşlar. Bu da doğrudur. Cevabımız bu durumda nedir? B şıkkı. Soru çözmedik. Adeta doğal afetleri baştan sona tekrar ettik.